Merhaba değerli öğrencilerim. Bir dersimizde daha evlerinize misafir oluyoruz. Şehirler ve fonksiyonel özellikleri konusunun ikinci videosu. Bir önceki dersimizde sanayi şehirlerine kadar gelmiştik. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Şehirlerin etki alanlarını değerlendiriyoruz. Sanayi şehirleri deyince arkadaşlar bir şehrin gelişmesinde sanayinin etkisinden söz edebiliriz. Bugün İngiltere'nin Manchester şehri arkadaşlar buharlı makinenin bulunmasıyla ilk sanayi şehri özelliğini taşımaktadır. Manchester sanayi özelliğini kazanmadan önce bir köy iken büyümüş ve bugün dünyada söz sahibi bir şehir konumuna gelmiştir. Yani Manchester şehri ilk sanayi şehridir arkadaşlar. Dünyanın ilk sanayi şehri ve etki alanı küreseldir. Tüm dünyada etkilidir. Yine değerli öğrencilerim Tokyo bir sanayi şehridir. Türkiye'de İzmit bir sanayi şehridir. Ama tabii ki Manchester, Tokyo küresel etkiye sahipken İzmit bölgesinde etkili bir şehirdir. Hatırlayın etkili alanları ne demiştik? Çok etkiliyse, dünyada etkiliyse küresel, etkisi biraz küçükse bölgesel, daha küçük bir özellikte ise yerel olarak adlandırmıştık. Yine Türkiye'nin değerli arkadaşlar Kocaeli yani İzmit, Sakarya, İstanbul buralara sanayi şehri diyebiliriz. Ancak İstanbul için bir parantez açacağım arkadaşlar. İstanbul sanayisi var, ticareti var, turizmi var, limanı var. O yüzden tek fonksiyonlu değil, birden fazla fonksiyon olan bir şehirdir. O nedenle İstanbul'a sanayi şehri diyemezsiniz. Sanayi şehri diyebilmek için o şehirde sadece sanayi faaliyetlerinin ağır olmasıyla, yaygın olmasıyla alakalı olduğunu söyleyebiliriz. Geldik arkadaşlar maden şehirlerine. Bir şehrin gelişmesinde yeraltı zenginliği yani madenin etkisi. Bugün arkadaşlar Almanya'nın Ruhr Havzası'ndaki, Almanya'nın yazıyorum lütfen sizlerden not alın. Ruhr Havzası'ndaki Essen şehri bir köy idi. Essen'de taş kömürünün bulunmasıyla kömüre dayalı demir çelik sanayisi gelişmiş ve böylece Essen bir maden şehri özelliği kazanmıştır. Türkiye'de ise arkadaşlar özellikle Zonguldak yine taş kömürün bulunmasıyla, Batman'da petrolün bulunmasıyla, Dubai'de petrolün bulunmasıyla, yine Petersburg'da, Rusya'da petrol, doğalgazın bulunmasıyla bu şehirler küçük köy durumunda iken birden gelişme göstermişler. Maden özelliğiyle birlikte büyük bir şehre dönüşmüşler ve bu yüzden bu şehirlerimize maden şehirleri unvanını veriyoruz. Dolayısıyla şehirlerin gelişmesinde madenin de etkili olduğunu söyleyebiliriz. Turizm özelliğine, turizm fonksiyonuna bağlı gelişen şehirlere baktığımızda arkadaşlar hemen Miami aklımıza geliyor, Venedik aklımıza geliyor, İspanya'da Barcelona, İtalya'da Roma, yine Dubai, Singapur, Türkiye'de Antalya, Bodrum, buralar turizm özelliğine bağlı olarak gelişmiş şehirlerdir. Örneğin bu saydığım şehirlerde özellikle Antalya, Bodrum, Dubai, buralarda turizm olmasa arkadaşlar popüler özelliğini olma şansı yok. Dünyada isminin bilinme şansı yoktu. Dolayısıyla bazı şehirler tarihi turizm, bazı yerler dini turizm, bazı yerler yine doğal güzelliğine bağlı olarak turizm faaliyetleri bakımından şehirlerin geliştiğini söyleyebiliriz. Kültürel şehirler arkadaşlar, özellikle kültürel şehirlerin başında eğitim geliyor tabii ki. Bugün Oxford dünyanın en iyi eğitim sistemine sahip üniversitesi. Yine Cambridge ki bizim okulumuzda e, Cambridge kapsamı içerisinde eğitim öğretimine devam ettiğini biliyoruz. Bununla da gurur duyuyoruz. Cambridge yine Amerika'da arkadaşlar Haven, e, İspanya'da Salamanca, Türkiye'de Eskişehir. Buralar eğitim şehirleri olarak ön planda. Ama tabii ki bir Oxford, bir Cambridge, Amerika'da Harvard. Buralar küresel bazlı eğitim şehirleri, kültürel şehirler. Fakat Eskişehir öğrenci şehri ama küresel etkiye sahip değil, bölgesel etkiye sahip olduğunu söyleyebiliriz. Ticaret şehirleri değerli arkadaşlar, ticaret şehirleri deyince hemen aklımıza e, tüm dünyaya pazarlayan, tüm dünyaya ürettiklerini ulaştıran şehirler aklımıza gelecek. New York, gördüğünüz gibi Hong Kong, Şangay, Çin'in en önemli sanayi kentlerinden biri. Paris, Fransa, İngiltere'de Londra, yine Japonya'da Tokyo, Türkiye'de İstanbul ticaret şehirleri olarak adlandırabiliriz. Ticaret arkadaşlar tabii ki liman özelliğinin geliştiği, sanayi özelliğinin geliştiği, eğitim özelliğinin geliştiği hepsini buna dahil edebiliriz. Aynı zamanda turizm özelliğinde geliştiği. Mesela İstanbul yaz turizminde Antalya çok fazla gelir elde ediyor ama yıllık turizme baktığımızda, yıl boyunca baktığımızda İstanbul Antalya'dan daha fazla turist aldığını biliyoruz. Yani ticaret şehirleri de ticaret özelliğine bağlı olarak gelişen şehirleri kapsadığını söyleyebiliriz. Paris modanın başkenti olarak bilinir arkadaşlar. Fransa'nın başkenti Paris ve şu gördüğünüz fotoğraftaki Eyfel Kulesi yıllık yedi sekiz milyon insanı kendisine çekiyor. Turist e, Fransa'ya gitti mi mutlaka buraya uğruyor. Burada bir yemek yiyor veya bir fotoğraf çekiniyor arkadaşlar. Ve böylece dünyada bilinen bir şehir olduğunu söyleyebiliriz. Modanın dışında turizmin de etkili olduğunu Paris için söyleyebiliriz. Şimdi buradan birkaç küresel etkiye sahip şehirlerden örnekler vereceğim arkadaşlar. Bunları olduğu gibi defterinize yazmanızı istiyorum ancak şurada fotoğrafta gördüğünüz kent e, rüyalarda görebileceğimiz bir kent özelliğinde Şangay. Çin'in sanayi şehri arkadaşlar. Çin'in en önemli sanayi şehri olduğunu söyleyebiliriz. E, ve yine sanayiye bağlı ticareti de gelişmiş, turizmi de gelişmiş ve kısaca dünyada söz sahibi küresel etkiye sahip şehirler. New York nerede? Amerika. Washington Amerika'nın başkenti. Moskova Rusya, Roma İtalya, Şangay Çin, Pekin Çin, Tokyo Japonya, Paris Fransa, Londra İngiltere'nin dünyada söz sahibi küresel etkiye sahip şehirleri olduğunu söyleyebiliriz.
Bölgesinde etkili şehirler, fotoğrafta gördüğümüz yer Mexico City arkadaşlar. Meksika'nın başkenti. E, bölgesel etkiye sahip Tahran gibi, Kahire gibi, Astana gibi, Mexico City gibi, Jakarta gibi, Kiev gibi yine bölgesel etkiye sahip şehirleri söyleyebiliriz. Etkisi küçük, yerel bazlı. Örneğin Erzincan, Gümüşhane, Bayburt, Kırşehir, Niğde, Kadirli gibi yerlerin arkadaşlar etki alanının çok çok dar olduğunu, yerel etkiye sahip olduğunu söyleyebiliriz. Dünyanın en kalabalık şehirlerine bakacağız değerli öğrencilerim. Sorularda karşımıza gelebilir. Dünyanın en kalabalık kenti, şehri Tokyo'dur. otuz yedi milyonun üzerinde nüfus ve dünyanın en kalabalık şehri. Yine Hindistan'ın başkenti Delhi yirmi dokuz milyonun üzerinde bir nüfusa sahip. Çin'in sanayi şehri Şangay demiştik. Değerli öğrencilerim, yirmi altı milyonun üzerinde bir nüfusa sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bugün İstanbul arkadaşlar bizim kentimiz ise on dört milyonun üzerinde, on beş milyon diyelim, onu yuvarlayalım. on beş milyonun üzerinde nüfus ile dünyanın en kalabalık dördüncü kenti içerisinde yer alıyor. İstanbul on beş milyon nüfus ile dünyanın en kalabalık şehirler arasında yer alıyor. Türkiye'nin metropol şehri arkadaşlar. Şimdi mega kent, bir de metropol şehir var. Nüfusu on milyona kadar olan kentlere mega kent denir. Bir şehrin nüfusu on milyonun üzerinde ise o şehre metropol şehri unvanını veriyoruz. Bugün arkadaşlar İstanbul Avrupa'nın en kalabalık şehri olarak da adlandırabiliriz. Avrupa'nın en kalabalık şehri olarak da adlandırabiliriz. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde birden fazla fonksiyonu olan şehirleri ele alacağız. Birden fazla fonksiyonu olan şehirleri ele alarak bu konumuzu bitirmiş olacağız. Bir sonraki dersimize kadar sağlıcakla kalın.